Duruştayız. Ubhaya Padanguşthasana. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ubhaya Padanguşthasana duruşunu yapacağız. Bu duruşta ayak bilekleri, el bilekleri, kollar, omuzlar çalışacak. Bacakları ve bacak arka kirişlerini esneteceğiz. Duruşu Dandasana'dan girerek uygulayacağız. Aynı zamanda bağırsakları canlandıran, hazımsızlığı gideren bir teknik. Bacakları birleştirelim. Elleri kalçaların yanında yere yerleştirip sırtı dikleştirelim. Nefes alırken bacakları bükeceğiz. Nefes verirken işaret ve orta parmaklarla ayak baş parmakları tutalım, el baş parmaklarla kilit yapalım. Nefes alırken ayakları yerden kaldıralım. Dengeyi bulun. Nefes verirken bacakları mümkün derece düzleştiriyoruz. Sırtı dikleştirin, karşıya doğru bakalım. Nefes alıp vermeyi sürdür. Duruştayız. Ubhaya Padanguşthasana. Çıkarken, nefes alırken bacakları bükelim. Nefes verirken ayakları al, ayakları bırak, geriye doğru yaslan. Nefes verirken bacakları uzatalım. Derin nefes. Gerginlik atılıyor.